Merhaba, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün CxO Günlükleri webinar serimizin 16. yayınıyla beraberiz. Ben Mustafa Bayındır, İkaros and Partners İnsan Kaynakları ve Eğitim Danışmanlığı Şirketi'nde dijital pazarlama uzmanı olarak görev yapmaktayım. 16. yayınımızda yine çok kıymetli konuğumuz ABK Holding CMO'su Sayın Alper Tokuş ile birlikteyiz. Öncelikle davetimizi kırmayıp kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Kısaca giriş yapacak olursak, sizi yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Alper Tokuş, ABK Holding'de Chief Marketing Officer olarak çalışıyorum. Sakarya'da doğdum. Üniversite hayatıma kadar da hep Sakarya'daydım. Sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğini kazandım ve İstanbul'a geldim. Hayatıma da İstanbul'da devam ettim. Kariyer hayatıma ilk olarak L'Oreal'de Lancome markasında marketing ve PR tarafında başladım. Sonrasında GittiGidiyor'a geçtim. Orada dijital pazarlama alanındaydım. Garanti Bankası, yine dijital pazarlama ve iş geliştirme alanında görev aldım. En son olarak da Akbank'ta dijital iletişim ve dijital projeler alanlarında görev aldım. Bugün ise ABK Holding'deyim.
Diğer sorumuza geçecek olursak, kariyer geçmişinize baktığımızda çalıştığınız yerlerin hep kurumsal ve kendi alanlarının lider firmaları olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da ABK Holding'de CMO olarak görev yapmaktasınız. Kariyer yolculuğunuzu değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Evet, yani kariyer hayatım hep kurumsal ve lider firmalarda geçti. Tabii bu aslında bir tercih. Yani kurumsal olmayan bir firmada da ilerleyebilirdim ya da kendim bir girişimde bulunabilirdim.
Tabii ki.
Ama benim için doğru olanın bu olduğunu düşündüğüm için o şekilde ilerledim. Benim kariyerim aslında hep dijital pazarlama üzerine olsa da farklı farklı alanlarda da yer aldım. L'Oreal'de klasik pazarlama tarafındaydım, PR'da yapıyorduk. GittiGidiyor'da dijital pazarlama ve ürün geliştirmedeydim. Garanti Bankası'nda iş geliştirme ekibine bağlı olarak dijital pazarlama yapıyordum. Akbank'ta kurumsal iletişim çatısı altında dijital iletişim ve projeler tarafında görev aldım. Bu bana tabii pazarlamayla ilgili olan diğer alanlarda da tecrübe kazanma ve o alanları öğrenme fırsatı sağladı. O açıdan açıkçası geriye doğru bakınca hani kariyerimin tek yönlü olmadığını görmek, hani aslında dijital pazarlama odaklı ama tek yönlü olmadığını görmek güzel hissettiriyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Alper Bey, kariyer dönüm noktanız var mı bu saydığınız firmaların içerisinde?
Aslında kariyer dönüm noktamı GittiGidiyor olarak söyleyebilirim. Yani şöyle, Ben aslında dijital pazarlamaya öğrenciyken başlamıştım. Ama bunu daha çok hobi olarak yapıyordum. Yani bu benim için reel bir kariyer hedefi vesaire değildi. Sonrasında tesadüfen biraz da GittiGidiyor'la tanıştım ve GittiGidiyor'la çalışmaya başladım. O andan itibaren benim için artık şeydi, evet benim kariyerim dijital pazarlama alanında devam etmeli. O yüzden GittiGidiyor'a girişimi bir dönüm noktası olarak nitelendirebilirim.
Diğer bir sorumuza geçecek olursak, özellikle pandemiyle birlikte sizin de bildiğiniz gibi dijitalleşme çok büyük bir önem arz etti. 44 yıllık köklü bir holding olan ABK Holding olarak dijital dönüşüme yönelik nasıl bir strateji izlediniz?
Evet, yani pandemiyle birlikte bütün şirketler dijitalleşmenin aslında ne kadar önemli olduğunu fark etmiş oldu. Bir kısım şirketler zaten dijitalleşiyordu. Oradaki süreç de çok hızlanmış oldu. ABK Holding aslında kendini bir finans holding olarak konumlandırıyor ama teknoloji ağırlıklı bir kurum zaten. Yani biz finansa yönelik teknolojiler üretiyoruz. O nedenle ürünlerimiz yani finansa yönelik teknoloji ürünleri olduğu için işte cryptocurrency, ödeme sistemleri, ticaret platformları vesaire haliyle dijitalleşme bizim için bir tercihten daha çok bir gereklilik. Yani birçok firma pandemi sonrasında dijitalleşmeye çalışırken aslında biz o süreçlerimizi çoktan tamamlamış durumdaydık. Çünkü zaten işimiz dijital. Hani bütün dünyaya global bir şekilde hizmet veren dijital ürünler üreten bir firmayız. Keza insan kaynakları açısından da her zaman değişime açık, adaptasyonu yüksek ve teknolojik, analitik yetenekleri yüksek olan arkadaşlarla çalışıyoruz. Bu stratejimiz de yine pandemi öncesinde de aynıydı. Pandemi sonrası da aynı şekilde devam ediyor.
Aktardığınız bilgiler için teşekkür ediyorum Alper Bey. Küresel bir firma ile yerel bir firmanın pazarlama süreçlerini kıyaslayacak olursak neler söyleyebiliriz?
Evet, yani burada biraz şeye bakmak lazım. Küresel firma ile yerel firmanın ayrıldığı noktalara bakmak gerekiyor. Yani mesela küresel firmada şöyle bir gerçeğiniz var. Birçok farklı ülkeden, birçok farklı dilden bir pazarlama aktivitesi yapmak durumunda kalıyorsunuz. Yerel firmalarda o nedenle mesela pazarlama süreçleri daha avantajlı. Hedef kitleleri aynı, aynı dili konuşan, aynı kültüre sahip insanlardan oluşuyor. Yani hedef kitleleri aynı demek doğru değil ama en azından dil ve kültür olarak aynı dil, aynı kültürdeki insanları hedefliyorlar. Şeyde ise, global firmalarda ise farklı kültürlerde, farklı dillerde konuşan farklı farklı hedef kitlelere sahip oluyorsunuz. Haliyle hem bu hedef kitlelerin hepsi için ortak bir marka kimliği yaratmak hem de tüm hedef kitlelerde aynı performansları yakalamak kolay değil. Bu nedenle aslında yerel firmaların pazarlama süreçlerini biz neredeyse her ülke için, her hedef kitle için ayrı ayrı yapmak durumunda kalıyoruz. Tabii bunun yanında da tüm hedef kitleler için ortak bir dil, ortak bir kurumsal kimlik tasarlıyoruz, ortak bir marka yaratıyoruz.
O yüzden de lokal ekiplerle headquarter'daki ekiplerin ciddi bir harmoni içerisinde çalışmasını sağlıyoruz. Yani süreçlerdeki aslında en büyük farklılığı, yani bir kıyas yapacak olursak bu dil ve kültür farklılıklarından ortaya çıkan farklılıklarından dolayı ortaya çıkan şeyler olduğunu söyleyebilirim.
Anladım Alper Bey, teşekkürler. Global açıdan bakacak olursak yurt dışında pazarlamaya dönük nasıl bir yol izlemektesiniz?
Ya şöyle, aslında bir önceki soruda birazcık bunun da cevabını vermiş oldum. Bizim ürünlerimizin büyük çoğunluğu teknolojik dijital ürünler. Tabii pazarlama bütçemizin de yine büyük kısmı buna paralel bir şekilde online pazarlama tarafında harcanıyor. Şimdi online pazarlama olmasının şöyle bir durumu var. Online pazarlama olunca aslında işte Türkiye'de headquarter'dan aslında bütün dünyada herhangi bir mecrada, herhangi bir ülkede istediğiniz reklam verme opsiyonunuz var. Ama bir önceki soruda bahsettiğim gibi yani bir mecrada istediğiniz reklamı yayınlayabiliyorsunuz ama oradaki dil ve kültür farklılıklarına hakim olamıyorsunuz. Haliyle bir pazarlama aktivitesi yapacağınız zaman oradaki dil ve kültür farklılıklarını göz önünde bulundurmak durumundasınız. Ve bu bizim için çok kritik bir konu. O yüzden de çalıştığımız ülkelerde biz lokal ekipler üzerine ilerliyoruz. Pazarlama süreçlerimizi lokal ekiplerin üzerine ilerletiyoruz. Açıkçası mesela headquarter olarak da kendimizi burada işte genel müdürlük, yönetici ekip vesaire gibi değil, tam tersine lokal ekiplere destek veren ekip. Hani asıl işi yapanlar lokal ekipler, lokal marketing teamler. Biz ise onları destek veren ekip olarak konumlandırıyoruz ve açıkçası iletişimin, bu pazarlamanın onlar tarafından doğru yapılabileceğine inanıyoruz. Bunun da sonuçlarını aslında performans olarak net bir şekilde de görüyoruz.
Teşekkürler Alper Bey. Alper Bey, bir de ben bir soru sormak istiyorum size. Holding bünyesinde görev yapmayla bir şirkette görev yapmanın arasında belirgin bir farklılık var mı? Bunu merak ettiğim için kişisel bir soru olarak sormak istiyorum aslında.
Ya evet, tabii şöyle bir farklılık var. Şimdi bir şirkette demeyelim, sonuçta şey de var. Hani holding gibi birçok markaya sahip olan şirketler de var ama spesifik olarak bir markada çalışmak ve holdingde çalışmayı eğer kıyaslarsak şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Holdingde çalışırken bir sürü markanız var. Haliyle her bir marka için ayrı stratejiler görüyorsunuz. Ayrı stratejiler yapmanız gerekiyor. Ayrı aktiviteler içerisinde bulunuyorsunuz. Ama şey durumunda bir markada çalıştığınızda ise tek bir markaya odaklı olarak ilerliyorsunuz. Bunun iki taraftan bakınca avantajları, dezavantajları var. Birinde holdingde çalıştığınızda konuyu çok daha yukarıdan izlemek durumunda kalıyorsunuz. Markada çalıştığınızda ise çok daha detaya iniyorsunuz. Yani ikisinin de farklı uzmanlıklar ve farklı tecrübeler getirdiğine inanıyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Kişisel bir merakımdı bu benim. Bize gelecek hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki gelecek hedeflerimizi yani ABK Holding olarak hani Türkiye'den başlayıp globalleşen bir gidişatımız var. Yani şu anda dünyanın birçok yerinde, farklı ülkelerde ofislerimiz var. Birçok farklı ülkeden müşteriye hizmet veriyoruz. Markalarımızı da uzun vadede tüm dünya için en güvenilir, en güçlü markalar arasına sokmak en büyük hedeflerimiz arasında. Her ne kadar ABK Holding markaları arasında ürün satışı da olsa ağırlıklı olarak biz hizmet satıyoruz. O nedenle bizim için müşteri memnuniyeti de ön planda bulunuyor. Haliyle bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Yani gelecek hedeflerimiz noktasında ki en büyük hedefimiz aslında bu bizim vizyonumuzda da belirttiğimiz gibi, kurumsal vizyonumuzda belirttiğimiz gibi tüm dünya için en güvenilir, en güçlü markalar haline gelmek ve müşteri memnuniyetini her zaman en üst düzeyde tutmak.
Umarım gerçekleştirirsiniz. Peki Alper Bey, sizin kişisel olarak bir geleceğe dönük hedefleriniz vardır tabii. Onlardan bahsedebilir misiniz?
Şöyle açıkçası ben sürekli olarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hani hiçbir bulunduğumuz konumun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir gerçek var. Dijital pazarlamada bu aslında daha, daha fazla var online dünyada. Çünkü online dünya çok hızlı olarak ilerliyor. Herhangi bir yani koşmaktan vazgeçtiğiniz zaman geride kalıyorsunuz. O yüzden benim kendi gelecek hedeflerimde tabii ki ABK Holding özelindeki hedeflerin yanında kişisel olarak da sürekli olarak kendimi geliştirmek var.
Kişisel. Çok güzel. Alper Bey, son olarak sizi dinleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Öncelikle dinledikleri için teşekkür ederim. Belki genç arkadaşlara bir mesaj verebilirim. Benim çok sevdiğim bir tanım var. T-shaped person, T şeklinde insan diye. Biliyorsunuz T harfi işte ortasında uzun düz bir çizgi ve o çizginin üst tarafında çıkan iki kısa çizgiden oluşur. Buradaki uzun çizgi sizin uzman olduğunuz alanı temsil ediyor. Yani nedir bu? İşte mutlaka bir alanda uzmanlaşmanız gerekiyor. Pazarlama yapıyorsanız cidden uzman bir pazarlamacı olmanız gerekiyor. İşte satış yapıyorsanız gerçekten uzman bir satışçı olmanız gerekiyor. Ancak günümüz dünyasında tek bir alanda uzmanlaşmak da asla yeterli olmuyor. Diğer iki kısa çizgi ise uzmanı olmadığınız ama yeterli bilgi birikimine sahip olduğunuz diğer alanları temsil ediyor. Örneğin pazarlama alanında ilerleyecekseniz bu alanda mutlaka uzman olacaksınız. Ama bunun yanında iletişim, iş geliştirme, ürün geliştirme, satış gibi alanlarda da deneyim ve bilgi birikimi edinmeye çalışmanız gerekiyor. Ve buralarda hani uzman kadar olmasa da uzmana yakın bir yetkinlik sahibi olmanız gerekiyor. Haliyle bu alanlarda deneyim kazanmak, bilgi birikimi size ekstra yetenekler kazandırıyor. O nedenle hani asla tek bir alanla yetinmeyin, mutlaka ve sürekli olarak kendinizi geliştirmeye devam edin diyebilirim.
Eminim sizi dinleyenler de verdiğiniz mesajdan kendince çıkarımlar yapacaklardır.
Alper Bey, öncelikle davetimizi kırmayıp kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Yayınımız burada son bulmakta. CxO günlüklerimiz farklı konu ve konuklarıyla devam ediyor olacak. Duyurularımız için sosyal medya kanallarımızı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.